Efendim çok var mı?
Tamam kanka, ben ölüyorum açlıktan.
Atla kanka aşağı.
Ya ölünmüyordu değil mi lan açlıktan?
Ya bir yarım kalp kalıyor kanka.
Aynen.
Atla gitsin yani.
Ve gördüğünüz gibi bu kadar şey var. Kakao var. Satacağız bunları tabi. Lan dur aşağı. Hayır bunları. Gidiyorum. Gidiyorum. Aa Allah, Kaan'ı gördüm. Kaan bizim o senin üstündeki tavanı da biraz düzeltecek lan, o ne?
Aynen kanka çok kötü gözüküyor. İşte kanka oradaki toprakları alabileceğiz bu sayede.
O zaman ben geldim kazıyorum aşağıdaki topraklarını.
Tamam.
Bunun aşağı şey değil mi?
Kazama lava dikkat et kanka, üstüne lav düşmesin. <laughs> Ben ne yapmaya geldim ya? Ha, taş almaya gelmiştim. Azıcık şu şeyleri toplayayım. Ha, ben azıcık kakaoları toplayayım da yenilerini ekeyim.
Kanka sen o kadar parayı zaten kakaoyla mı yaptın?
Yok kanka ilk başladığımızda 20 bin veriyor ya.
Kanka bana niye vermedi?
Kanka bu çarla ben önceden girip bitirmiştim sana.
Yalnız kanka yok oldu bunlar.
Nasıl?
Aldığım topraklar aşağı düşüp yok oldu.
O nasıl oluyor lan?
Bilmiyorum, 2 tane kaldı baksana.
Fazla olmuş olmaz. Oha. Oğlum bayağı fazla kakao var.
Sen yaptın.
Abi topla topla bitmez. <laughs> Kanka 4 ya.
Kanka ben kaldım burada.
Oğlum suyla çıksana yukarı.
Su yetmiyor. Gel şuraya taş koy, bir şey yap, buraya biz merdiven yapalım.
Oğlum şeyle çıkılıyor oraya ya suyla.
Ya manyak mısın oğlum, suyla edip mi çıkacağız habire?
Evet ya kanka onu düzeltiriz birazdan. Alt katı tamamlayalım. Üstü düzeltelim de altı hallederiz. Üst bitti de alt.
Evet kanka bunlar bitmez ha, bu kadar fena para yaparız biz bunlarla. Kanka bugün ne yapacaktık?
Diyorum ya kanka.
Bir şey yapacaktık lan. Ne yapacaktık?
Hatırlamıyorum.
Ya bugün dediğim ilk videoyla aynı gün de yani, neyse. Kanka.
Hı.
Oğlum bu ne yok?
Kanka şu an bende iki stack oldu lan.
Ha fena oluyor, fena ya.
Tam 60. 64 bir tane daha.
Kanka şuna bak. Kanka parkur yaptık. Bak şurada da var, onu da kır, ben de şunu kırayım. Evet şuraya da girelim. Beyler bu arada destek için beğenip abone olursanız çok seviniriz. Değil mi Kaan? Ha ileride belki birkaç kişi daha alabiliriz yani.
Aynen.
Celli alırız belki falan. Değil mi?
Aynen. Kanka 3 kişi mi oluyor ne? Öyle bir şey en fazla.
Kanka aslında şey mi yapsak lan? Beyler çaktırmayın ama sakın kimseye söylemek yok. Şey lan neydi onun adı? <laughs> Gidip yeni çarla girip paraları bu hesaplara yatırsak veya gidip bir şey alsak sandığa koysak.
Bilmiyorum kanki. Oluyor mu öyle? Dur kanka ben şeyleri satmaya gidiyorum, kakaoları.
Denesek mi lan? Ne yapmaya gidiyorsun?
Satmaya.
Hepsini mi satacaksın? Dur o zaman şunu da al.
Yani dur kanka bunlar yeterli. Onlar da kanka ekmeğe kalsın.
Ekmek mi yapacaksın kakaoyla?
Hayır lan bisküvi yapacağız.
Ama bisküvi yapsan ne olur? Doyurmuyor lan.
Olsun kanki. Bak bak.
Abi yemeğimiz de yok ki anasını. Fakir gibi dolanıyoruz yemin ederim.
Dur paraya bakalım. Kanka şu an 11.659 var.
Sattın mı?
Dur hepsini satmadım da.
Sattın mı?
Evet 12.829.
İyi mi?
1200 1000
Aa 44 tane şey boşa gitti, aşağı düştüm yanlışlıkla.
kanka 1200 falan para geldi.
İyi.
Aynen kötü de sayılmaz. Şunlar olaydı.
Hop. Allah atlayamadım.
Kanka patatesleri pişirip yiyelim ya. Kömür.
Aynen ya. Da biz kömürü nasıl yapacağız kanka?
Kanka odun kömüründen yapacağız. Odunu yakacağız.
Hep öyle mi yapacağız lan?
Ne yapalım oğlum? Başka türlü maden mi kazacağız burada?
Burada maden kazma diye bir şey yok sanırım.
Zaten yok oğlum.
Maden kazma diye bir şey mi var?
Hayır yok diyorum ya oğlum sana.
Tamam işte satın alabiliyorsun değil mi parayla?
Aynen. O da odun kömür alıyor.
Kanka iyi.
Ha, ben burayı çok sevdim ha.
Bu işte kanka iyi para var.
Ha. Oğlum bizim hiç ağacımız yok. Hiç ağaç dikmedik.
Abi unuttum kanka onları topladıktan sonra sen ek işte ya.
Yine gitti 14 tane.
Oğlum aşağı düşüp düşüp niye duruyorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Çok zevkli oluyor aşağı düşmek. Ama bilerek düşmüyor.
Kanka ben çalışıyorum, eğleniyorum.
Dur.
Karınca neydi o, hamam böceği miydi o?
Ben de o zaman şey yapayım dur. Ne yapayım biliyor musun? Şu toprakları alayım.
Olsun.
Lan bizim ağaç. Oha 16 tane ağaç var. Çüş. Şuraya bir. Şuraya bir. Şuraya bir.
Abi bence buraya biz bir tane adam tutalım kanka. Adam buraya gelsin kanka, habire çalışsın. Keşke hile olsa kanka, habire şeyler toplayacak. Ama zevkli olur. Kanka bunun arkalarını doldurmadın, direkt aşağı düşecek biz fidanları toplarken.
Kanka onlar büyüyene kadar biz şey yaparız.
Dur ben arkasını yapıyorum o zaman.
Aynen kanka sen yap, ben de şu tarafı yapayım.
Kanka benim işim var aşağı, bir 5 dakika aktif olmayacağım.
Niye lan?
Annemlere bir şey yardım etmeye gidiyorum.
Gidiyor musun şimdi? Aa, gidiyormuşum derken gitti lan çocuk. Aa, şu an konuşuyor. Neyse. Biz devam edelim. Ya arkadaşlar da sinir oluyor. Ya Allah'ım ya Rabbim. Üf. Şimdi devam edelim. Devam. Devam. Hayır. Oley. Devam ediyoruz. Sesim mi yankılanıyor? Sakın öyle bir şey olmasın. Tamam olmadı. Neyse. Beyler daha demin de dediğim gibi lütfen beğenip abone olun. Gerçekten hani çok uzun sürüyor bunu yapmamız. Ya aslında Kaan uğraşmıyor çok da. Ben uğraşıyorum yani bayağı. Hani ondan dolayı siz de destek çıkarsanız çok sevinirim. O da sevinir. De yani benim kadar değil. Neyse öyle Allah'ım delireceğim. Kaan.
Kaan. Kaan var ya, videoda sesim yankılandıysa senin var ya ben. Neyse. Şunu kır. Tamam. Şuraları da 2 3 bitti. Tamam. Şimdi benim gidip çaktırmayı şunları direkt çevirelim. Bam 15. 64 de oldu, helal. Şöyle devam edelim. <gasps> Az kalsın ben şoktan vefat oluyordum. Anam! Kalp krizi geçiriyordum ha. Kaan. Ya arkadaş. İnsan bir mikrofonunu susturur abi. Böyle bir şeylik yok ya.
Geldim.
Hah, geldi ayı. Lan!
Heh. Ne oldu?
Oğlum insan bir şeyi susturur lan öküz.
Aa, unuttum kanki. Sen neredesin?
Ben geziniyorum öyle.
Oğlum gel şu şeyleri topla ya. Beni uğraştırıyor.
Lan ne öküz, yaptım işte hepsini hayvan.
Farmları topla.
Neyi topla?
Oğlum bak annemler geldi, sessiz konuş
Ah yanıyordum.
Oğlum taş yok.
Ha. Hepsini şeye çevirdim.
Taş. Neye?
Basamağa.
Bana ya. Bana da ver bari.
Bitti ki 16 tane kaldı.
Oğlum ne yaptın lan? Oğlum adayı boka çevirmişsin.
Lan yürü git öşek, yukarıdan bakılışı güzel.
Kanka bu alt taraf ne?
Aşağıdan bakma sen de, bana ne. Al.
Dur. Oğlum git markete taş al gel.
Gidiyorum.
Git. Gözüm görmesin.
Ops kasıyor beyler, kusura bakmayın yani burada. Vay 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 vay. Aa param yetmedi.
Kaç tane aldın?
Bilmiyorum ki money. Bir 64'lük bir de 33'lük aldım.
E niye o kadar az? Ne kadar param var lan? Bakayım.
Ama benim 585 vardı. Oğlum şunları toplayacağız mı biz yine abi? Biz bunlarla uğraşacağız mı böyle?
Evet. <laughs>
Ya abi. Anasını. Bu ne ya?
Kır onu da, kır bunu da, kır onu da, kır bunu.
Şunlar kanka bir tanesinde kanka 1 milyara yakın para var kanka, 1000 lira. Hepsini satsan sen şu an toplayıp.
Neyin?
Olgunlaşmışların kanka hepsini toplayıp satsan kanka 1 milyar para var burada.
Yok lan.
Var kanki. Şu an sende kaç stack var?
Bir stack olmak üzere.
O zaman 1 milyar çıkmaz kanki. Şu an bende bir stack oldu mesela.
Bende de.
Bir iyi para var, iyi para.
Devam.
Kanka bunu biraz daha mı geliştirsek acaba?
Neyi?
Buna.
Neyi?
Bu farmı işte.
Manyaksın sen. Bunları toplayana kadar o şey video biter zaten. Öküz.
Oğlum video dışında toplasan da bunları.
Mantıklı. Kanka ne yapak başka ya? Şu an aklıma bir şey gelmiyor.
Kanka bence tarla yapalım.
Ne?
Tarla. Şöyle düzgün bir tane.
Ne tarlası?
Yiyecek içecek tarlası olur. Ne tarlası olacak? Toprak var lan.
Tamam da işte ne olacak yani orada?
Bak, bak kanka şöyle yapacağız. Şimdi aslında kanka bence şu cobblestone generator'ı kaldıralım biz buradan 2 dakikalığına.
Nasıl yapacağız? 2 dakikalığına değil, tamamen kaldırıyoruz. Zaten parayla alıyoruz. Buradan bir şey yapmıyoruz ki biz.
Aynen ya.
Kim uğraşır lan buna? Ben uğraşmam. Neyse. Aa, 2 tane ağacımız çıktı. Ya aslında ben şuradan aşağı gidip yolları falan düzeltsem mi ya?
Aynen kanki bence sen yolları düzelt.
Yol derken hani anladınız beyler. Şu şeyleri. Bir kova ver de şu suyu al.
Alacağım kanki bir dakika. Oğlum kova kalmamış boş.
Ya birini dök aşağı, bunu al ya.
Döktüm kanki aşağı. Dur. Dur.
Git nereden döktün manyak. Hadi al şunu.
Dur alacağım dur. Aldım.
Şükür Allah. Kanka sesim yankılanıyor. Yansılanıyor. Aa! Manyak düşürüyordu beni aşağı. Psikopat eşek. Abi ben bunu düzeltene kadar.
Aa, atladım.
O ben bunları bu kadar nasıl düzelteceğim? Yardım et bana. Aa, kırdım yolu.
Kanka ben alacağım işte.
Kanka biz bunu elbet düzeltemeyiz.
Düzeltiriz kanka, ne var?
Kanka bak sen alttan düzelt, ben de senin üstten kırdıklarını düzelteyim.
Kanka ben kanka taş versene aynen.
Al atacağım sen. Ama dur biraz alayım da. Bu ne yapıyor?
Kanka şu gel boşluğu bile düzeltmiyor.
Allah'ım yarabbim ya. Kanka git azıcık taş al ya, bayağı al bak, bende şimdi bir şey yok.
Kanka şu an 12.800 lira var.
Ya bana ne?
Dur gidip alıp geliyorum.
Tamam.
Bayağı taş var.
Ben de şu eşyalarımı şuraya koyayım, gideyim alayım. Ya beyler biraz geliştikten sonra bunu yapmamaya başlayacağız tabii ki ama yani şimdi yemek yok ki.
Para yok kanka.
Aynen kanka para yok ya.
Fakiriz fakir.
Devam.
Yok abi para var.
Allah.
Vallahi.
Kanka bitirsek mi videoyu ya?
Tamam bitir kanka.
Dur. Beyler izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.